Herkese merhaba. TYT Türkçe'de adı geçtiğinde birçok kişinin şöyle bir duraksadığı o konuya geldik. Fiilde çatı. Ama hiç merak etmeyin, bugün bu konuyu en basit, en pratik yollarıyla adım adım birlikte halledeceğiz. Göreceksiniz, bu anlatımdan sonra fiilde çatı sizin için bir dert olmaktan tamamen çıkacak. Peki, şu soruyla başlayalım. Bir fiilin çatısı da ne demek yahu? Kulağa ilk başta biraz garip geliyor, değil mi? Aslında olay çok basit. Bu, bir fiilin cümledeki diğer oyuncularla, yani özne ve nesneyle kurduğu ilişkinin adı. Tıpkı bir evin çatısının duvarlarla, temelle olan ilişkisi gibi. Hadi tanımı daha da netleştirelim. Fiilde çatı dediğimiz şey, fiilin o işi kimin yaptığıyla, yani özneyle ve o işten neyin etkilendiğiyle, yani nesneyle olan bağlantısı. Kısacası cümlenin içindeki kim, neyi, nasıl yapıyor sorusunun cevabını bulmamızı sağlayan bir anahtar bu.
Ve işte geldik konunun altın kuralına. Bu slide TYT'de size saniyeler kazandıracak en önemli bilgi olabilir. Unutmayın, çatı özelliği sadece ve sadece yüklemi fiil olan cümlelerde aranır. Eğer yüklem güzeldi, öğrenciydi gibi bir isimse orada çatı falan arayarak vakit kaybetmiyoruz. Bu şıkları anında elemenin en hızlı yolu.
İşte bugünkü yol haritamız. Temel kurallarla başlayacağız, sonra özne ve nesneye göre çatılara bakacağız, en çok karıştırılan noktaların üzerine gideceğiz ve en sonda da TYT için son vuruşu yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk durağımız fiilin özneyle olan ilişkisi. Burada kendimize soracağımız o sihirli soru şu: İşi kim yapıyor? Bu sorunun cevabına göre her şey şekillenecek. Özneye göre çatıları dört ana başlıkta inceliyoruz. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Etken çatıda işi yapan belli. Çocuk attı. Gayet net. Edilgende ise işi yapan ortada yok. Sokaklar süslendi. Kimin süslediği belli değil. Dönüşlü de özne işi bizzat kendi üstünde yapıyor. Kız süslendi. İşteşte ise eylem ya karşılıklı ya da birlikte yapılıyor. Kuşlar uçuştu. Fark ettiniz mi? Süslendi fiili hem edilgen hem dönüşlü olabildi. İşte sınavda da tam olarak bu ikisini birbirine karıştırmamız bekleniyor. Şimdi bu ayrımlara daha yakından bakalım. Edilgen fiil, TYT'nin en sevdiği sorulardandır. Burada kilit nokta şu: Özne, işi yapan değil, yapılan işten etkilenen durumda. Sokaklar süslendi dediğimizde cümlenin içinde gizli bir başkası tarafından anlamı olduğunu hissedin. Sokaklar kendi kendini süsleyemez, değil mi? Eylemi yapan gizemli bir el var ve bizim öznemiz bu işten sadece etkileniyor. Fiile gelen L ya da N ekine de dikkat. Dönüşlü fiilde ise olay tamamen farklı. Burada sahnenin yıldızı, öznenin ta kendisi. Özne hem eylemi yapıyor hem de o eylemden yine kendisi etkileniyor. Aklımızda kalması gereken anahtar ifade kendi kendine. Kız süslendi dediğimizde kız süslenme eylemini bizzat kendi kendine yapıyor. İşte en büyük fark bu. Dönüşlü fiilin öznesi gerçektir, işi yapar. Edilgendeki gibi sözde bir özne değildir.
Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Öğrencilerin en çok zorlandığı, denemelerde en çok yanlış yapılan o meşhur ikilem. Edilgen mi yoksa dönüşlü mü? Sorun tam olarak bu işte. İki fiil türü de aynı ekleri yani L ve N'yi alabiliyor. Bu da haliyle onları ayırt etmeyi zorlaştırıyor. Peki bu kör düğümü nasıl çözeceğiz? Panik yok, çok ama çok basit bir testimiz var. İşte o sihirli test. 3 basit adımdan oluşuyor ama bakın birinci adımı asla atlamayın. Ne yapıyoruz? Önce cümlenin öznesini buluyoruz. Sonra o özneye can alıcı sorumuzu yöneltiyoruz. Sen bu işi kendi başına, kendi iradenle yapabilir misin? Eğer öznenin cevabı evet, yapabilirim ise, yani eylemi gerçekleştirecek bir gücü, iradesi varsa o fiil kesinlikle dönüşlüdür. Eğer cevap kocaman bir hayırsa o fiil de kesinlikle edilgendir. Bu tablo, yöntemin ne kadar mükemmel çalıştığını gösteriyor. Bütün sınıf temizlendi. Soralım özneye, sınıf kendi kendini temizleyebilir mi? Tabii ki hayır. O zaman bu edilgen. Peki Ali temizlendi derken, Ali kendi kendini temizleyebilir mi? Elbette. O zaman bu dönüşlü. Bulaşıklar yıkandı. Bulaşıkların iradesi var mı? Yok. Edilgen. Ama çocuk derede yıkandı dediğimizde, çocuk bunu kendi yapabilir. Dönüşlü. Gördüğünüz gibi olay bu kadar net. Tamamdır. Özneyle olan ilişkiyi çözdük. Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçiyoruz. Yani fiilin nesneyle olan ilişkisine bakıyoruz. Buradaki sorumuz çok daha basit. Bu fiil bir nesne alabiliyor mu, alamıyor mu? İşte bu bölümün en büyük sırrı, en pratik hilesi bu slaytta. Sihirli bir kelimemiz var. Onu. Bir fiilin nesne alıp alamadığını anlamak için yapmanız gereken tek şey fiilin başına onu kelimesini getirmek. Bu test size saniyeler içinde doğru cevabı verecek. Kuralımız çok basit. Eğer fiilin başına onu kelimesini getirdiğinizde anlamlı bir bütün ortaya çıkıyorsa o fiil geçişlidir. Yani nesne alabilir. Mesela onu kesti, onu seviyorum. Gayet mantıklı. Ama onu uyudu, onu güldük dediğimizde kulağa çok saçma geliyor, değil mi? İşte bunlar da geçişsiz fiillerdir. Nesne alamazlar. Şimdi geçişlilik konusunda bir seviye daha yukarı çıkıyoruz. Genelde öğrencilerin bunlarda neydi ya dediği oldurgan ve ettirgen fiillere geldik. Aslında bunların da mantığı çok basit ve yine pratik bir testleri var, hiç endişelenmeyin. Bu ikisini ayırmanın yolu fiilin köküne inmekten geçiyor. Önce fiilden şu meşhur R, T, dır eklerinden birini atıyoruz. Geriye kalan kökü sihirli kelimemiz onu ile tekrar test ediyoruz. Eğer kök geçişsizse, yani onu kelimesini kabul etmiyorsa, aldığımız ek onu geçişli hale getirmiş demektir. Yani olmayan bir şeyi oldurmuş. Buna oldurgan diyoruz. Eğer kök zaten geçişliyse, yani onu kelimesini zaten kabul ediyorsa, o ek sadece geçişlilik derecesini artırır. Yani işi başkasına yaptırır, ettirir. Buna da ettirgen diyoruz.
Tablo üzerinde bir pratik yapalım. Güldürdü fiilinin kökü gülmek. Onu gülmek oluyor mu? Olmuyor. Demek ki kök geçişsizmiş, o zaman ek onu oldurgan yapmış. Peki yazdırdı fiilinin kökü yazmak, onu yazmak anlamlı mı? Evet. Demek ki kök zaten geçişliymiş, o zaman bu ettirgen. Bitmek geçişsiz, bitirmek oldurgan, kırmak geçişli, kırdırmak ettirgen, mantık işte bu kadar basit. Evet, yavaş yavaş konunun sonuna geliyoruz. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirelim ve TYT'de karşımıza çıkabilecek sorular için zihnimizde net bir şema oluşturalım. Son vuruşu yapma zamanı. İşte fiilde çatı konusunun özet tablosu. Bence hemen bu slaydın bir ekran görüntüsünü alın, kaydedin, bir yere not edin. Sınavdan önce hızlıca bir tekrar yapmak için mükemmel bir kaynak. Her bir çatı türünün özne ve nesneyle olan ilişkisi ve en önemli ipuçları bu tabloda bir arada. Bakın küçük bir tüyo daha, edilgen, dönüşlü ve işteş fiiller nesne alamaz. Bu da sorularda size ekstra bir ipucu olabilir. Unutmayın, dil bilgisi aslında bir bulmaca çözmek gibidir ve her bulmacada olduğu gibi burada da her şey doğru soruyu doğru zamanda sormakla başlar. Artık elinizde birden fazla anahtar var. İşi kim yapıyor, kendi kendine mi yapıyor, başına onu getirebiliyor muyum? Bu soruları doğru sırada sorduğunuzda her kapının açıldığını göreceksiniz. Bu hızlı ve pratik analizden sonra şimdi ben size soruyorum. Fiilde çatı hala sizin için bir korkulu rüya mı? Yoksa artık TYT'de net kazanacağınız bir fırsat mı? Cevabın artık çok net olduğundan eminim. Sınavda hepinize başarılar.